Cemre, konuşmamız lazım.
Mehmet Emir Bey, lütfen bırakın gideyim.
Cemre, bana niye ne olduğunu anlatmıyorsun? Kim bu adamlar? Toprağı zorla götürdüler. Ne istiyorlar senden? Meryem Hanım'ın bu olanlarla ilgisi ne?
Siz bu işe karışmayın. Ne olur.
Cemre, benden sürekli bir şeyler saklıyorsun ve bu hoşuma gitmiyor.
Bakın, konuyu kendim halletmem lazım. Halletmek zorundayım. Sizi bu karanlığa çekemem. Ne olur anlayın.
Cemre, bana ne olduğunu anlat.
Ne olur gitmem gerek.
Kenancığım, hayır yani neydi bu acelen? Niçin hastaneden taburcu olur olmaz böyle alelacele geldik buraya?
E hayatım çalışmam lazım. O hastanede yata yata pişik oldu her yerim. Sıkıldım ya. Aa.
Yahu tamam çalış çalış da bu halde nasıl çalışacaksın acaba?
Aşkım.
Ha canım.
Ben acıktım.
E iyi tamam. Ben şimdi sana hazırlattırırım bir şey.
Bana bir paça yaptırsan. Beykoz paçası. Şöyle bol sarımsaklı sirkeli.
Paça mı?
Hmm. Kırıklara iyi gelir. Kırık ya her yerim.
Canım, paça kokar. Hem ben şimdi sana nereden bulayım paçayı?
Sevgilim otel bizim ya. Aşçıya söyle yapsın kazan kazan. Aa.
Kenan, şimdi sen düştün ya.
Ah. Evet düştü.
Kafanı da vurdun.
Vurdum.
Acaba diyorum ki beyninde böyle bir hasar mı oluştu senin?
Hmm. Bak doğru söyledin. İyi söyledin. İyi ki hatırlattın. Bir de beyin salatası söylesene şöyle bol sarımsaklı limonlu. Ha? Aa. Ah. Ah.
Tamam ben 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 şimdi bir şeyler hazırlatacağım sana.
Tamam tamam. Ah. Maydanozu, limonu, sirkeyi unutma. Sarımsak bir baş bir baş.
Olur.
Kır papatyam. Oh papat. Oh papatyam. Teoman da yaşlandı, ne yapıyor acaba? Aa. Hülya, ne çabuk geldin böyle. Hülya'm, neden böyle? Hülya derdini söyle, Hülya neden böyle Hülya?
Aşkım, neyi akıl ettin de böyle? Cemre.
Oğlumu benden nasıl alırsın Kenan?
Cemre. Cemre! Cemre ne yapıyorsun sen? Bana bak, delirdin mi? Aklını başına topla. Saçmalama Cemre. Cemre! Cemre saçmalama. Kızım sen kafayı mı yedin? Aa, ne yapıyorsun ben? Bana bak. Ah, Cemre. Cemre bak, büyük bir hata yapıyorsun. Bunun bir de yarını var. Aklını başına topla. Beni içeri geri götür hadi. Bak seni uyarıyorum. Aa!
Sen benden toprağı aldın.
Aa!
Sen benim oğlumu benden aldın. Bana bak. Oğlumu getir yoksa seni buradan atarım Kenan. Atarım.
Yeter be, yeter. Nedir bu? Bir insan sürekli bina tepelerinden aşağı atılır mı ya? Aa!
Kenan zırvalamayı kes. Hemen adamlarını ara toprağa getirsinler.
Aa!
Sana yemin ediyorum seni buradan atarım. Emin ol buradan düştüğünde üç beş kırıkla atlatamazsın. Çabuk ara dedim.
Cemre. Cemre kendine gel Cemre.
Asıl sen kendine gel. Benim dünyamı kararttın. Hayatımı başıma yıktın anlıyor musun? Bıktım Kenan, bıktım. Sen benden toprağı aldın. Sen benden canımı aldın. Kenan seni son kez uyarıyorum. Adamlarını ara oğlumu getirsin. Seni yemin ederim gözümü kırpmadan buradan atarım.
Aa!
Seni gözümü kırpmadan atarım Kenan seni.
Aa! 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 Aa!
Kenan? Ah, paça yok. Kenan yok. Ay Allah, nerede bu adam? Kenancığım.
Aa! Aa! Tamam, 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 tamam.
Atarım.
Bana bak. Bana bak, aklını başına topla. Zaten Mehmet Emir'i avucunun içine alınca her şey olacak. Tek istediğim bu. Ondan sonra toprak gelecek zaten.
Demek istediklerini yaparsam toprak gelecek öyle mi? Gelecek. Sen kimi kandırıyorsun be? Ha? Ne zannediyorsun sen? Ben sana niye katlanıyorum? Beni kullanmana neden izin veriyorum? Sırf toprak iyileşsin diye değil mi? Mehmet Emir onu tedavi ettirecek. Bana kim engel? Sadece sen engelsin Kenan. Duydun mu beni? Ha? Bu saatten sonra senden korkacağımı mı zannediyorsun? Senin tehditlerinden korkacağımı mı zannediyorsun ha? Artık seni umursayacağımı mı zannediyorsun? Seni ben öldürürüm Kenan. Seni öldürürüm. Oğlumu benden alamazsın.
Tamam, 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 tamam. Arayacağım Meryem'i. Getirsinler çocuğu. Tamam mı? Heh, söz. Hadi şimdi beni içeri götür. Ah, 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 tamam arayacağım. Ah,
Arayacaksın Kenan.
ah, ah.
Toprak sağ salim benim yanıma gelecek. Ara. Ara atarım seni.
Efendim Kenan abi.
Meryem, çocuklara söyle. Toprağı getirsinler. Kılına bile zarar gelmesin.
Tamam abi, sen öyle diyorsan.
Tamam mı? Oldu mu? Şimdi beni içeri götür hadi. Ne yapıyorsun?
Arkandan bir daha iş çevirme diye Kenan. Bana bak. Toprak benim yanıma gelmezse seni öldürürüm. Sakın bir daha toprağa dokunayım deme. Seni öldürürüm Kenan.
Kenan? Ne işiniz var burada? Ne yapıyorsunuz? Ne işler çeviriyorsunuz?
Hava almaya çıktık bir tane.
Demek hava almaya çıktınız. Siz çocuk mu kandırıyorsunuz be? Ya siz beni aptal mı zannediyorsunuz? Aptal mıyım ben? Kim inanır bu yalana? Kenan, bu kadınla burada ne işin var?
Papatyam, dedim ya hava almaya çıktık diye. Ya o hastanede dört duvarın arasında bir sıkılmışım, bir bunalmışım. Aa, çıktım bak buraya böyle ne güzel. Temiz hava, yüksek yüksek. Dağ havası gibi. Hem bak, bak güneş, güneş kemiklere iyi gelir biliyorsun, D vitamini bak. Heh.
Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsun.
Neden bana inanmıyorsun ya? Hava almaya çıktık diyorum. Cemre Hanım, lütfen siz de söyler misiniz?
Şey, Hülya Hanım, Kenan Bey rica etti. Hava almak istediğini söyledi. O yüzden buraya çıkardım.
İşte hem sen gelene kadar şurada iki nefes almamın ne sakıncası var? Ben sana hiç yalan söyledim mi Hülya?
Kenan, sen bana hiç yalan söyledin mi?
Hayır, hayır papatyam, hayır.
Defol. Defol git buradan. Defol.
Bir gün senin de hakkından gelecek birisi çıkar Kenan. Elbet çıkar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.